Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy Note 2 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Cihazımıza format atmak için cihazımızın kapalı olması gerekiyor. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna, home tuşuna, bu iki tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Note 2 yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara basmaya devam ediyoruz. Ve komut yok yazısı gelirse açma kapama tuşuna basılı tutup ses yükseltme tuşuna basınız, düzelir. Böyle bir menü çıkacak. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. <clears throat> Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz, okeyliyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Samsung Galaxy Note 2 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.